Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yazıcıdan nasıl fotoğraf çıkartılır, resim çıkartılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, ilk önce buraya bir şeyler yazıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım ekranı. Arkadaşlar ben buraya mesela e, bir Max resim yazayım arkadaşlar. Max resmi yazıyorum mesela. Arkadaşlar ondan sonra mesela buradan e, görsellere tıklıyorum. Mesela arkadaşlar e, mesela bir tanesini seçelim e, böyle. Mesela bunu seçtik arkadaşlar. Mesela buna buraya tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya tıklayıp görüntüyü indir diyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntü şu anda iniyor. Evet, şu anda iniyor arkadaşlar görüntü. Ve indi arkadaşlar. Buna basıyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi resmimiz geldi. Ondan sonra arkadaşlar burada yazıcı amblemi var, bakın. Şurada göstereyim, yazıcı amblemi var, ona basıyorum. Ondan sonra böyle geliyor arkadaşlar. Ve buradan yazdıra bastığımda yazıcı arkadaşlar çıkartacak şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkartıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı. Yani bakın, yani aynısı oldu arkadaşlar, bakın. Hani en iyisi arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. E, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.